Özür dilerim. Sonlarda bölgelerin kaşıntılarının olmasının sebebini kalp, kalbin, kalbin içindeki kapakçıklarda.
Allah Allah, nerede kaldı bu kız?
Babasına mı bir şey oldu acaba? Türkan başka türlü imtihan kaçırmaz.
Bir problem mi var arkadaşlar?
Yok hocam.
Yok hocam.
Pekala. İmtihan kırk beş dakika sonra sona erecektir. Cevaplarınızı okunaklı yazmaya çalışın. Doktor yazısı kullanmayın. Eğer okuyamazsak notunuz kırılır. Bu arada vaziyeti kritik olanlar için de son fırsat olduğunu hatırlatayım. Hepinize iyi şanslar arkadaşlar.
Affedersiniz Selçuk Bey. Hocam,
Maalesef imtihan başladı Türkan Hanım.
biliyorum. Eğer müsaade ederseniz.
Teamüllere aykırı ama neyse. Buyurun. Boş bulduğunuz bir yere geçin.
Teşekkür ederim.
Türkan. Türkan. Kalacağım bu dersten, yardım et.
Şş.
Atacaklar beni, lütfen yardım et.
Olmaz Zekai.
Telafi edeceğim söz.
Kopya çekmenin sana ne faydası var ki?
Telafi edeceğim söz.
Ver kağıdını.
Şimdi bir şeyler atıştıralım. Oradan kütüphaneye gidelim çünkü benim sonra çıkmam lazım.
Türkan. Türkan hayatımı kurtardın. Sana ne desem
Bir şey deme lütfen. Kopya çekerek üniversiteden mezun olursun. Ama hasta tedavi ederken kimden kopya çekeceksin Zekai?
haklısın biliyorum. Ama dedim ya çalışıp telafi edeceğim.
Sana kopya verirken yakalansa o arkasından atıp tuttuğunuz Türkan'ın da başı yanardı biliyorsun.
Ne kadar mahcup olduğumu söylesem de bir şey değişmez ki.
Bence bir dene.
Beni affet Türkan. Senden, hepinizden özür dilerim.
İyi bir hekim ol, kafi. Tamam?
Hı hı.